Efendim. İtibar Akademisi Başkanı sevgili Ertan Acar hattımızda. Ee, kendisi iletişimci olarak da benim yakından takip ettiğim, çok dikkat ettiğim, dikkatle okuduğum bir kişi. Merhabalar Ertan Acar.
Merhaba Serhat Ayan.
Merhaba. Ee, Ertan Acar, öncelikle e, şimdi bizim düzenli olarak konuştuğumuz kendi aramızda konular var. Onları ben insanlara söylemek istiyorum. İtibar konusunda Ertan Acar'a çok güveniyorum.
Evet.
Çünkü kendisi zaten aynı zamanda İtibar Akademisi Başkanı. Ama bir itibar endeksi oluşturuyor. Bu itibar endeksini de her sene düzenli olarak yine yayınlarımızda size anlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce.
Evet.
Bu sene İtibar Endeksi yine yayınlandı değil mi?
Evet. Evet evet yayınlandı. Mart ayının başında açıkladık bu sene İtibar Endeksinin sonuçlarını. Şimdi bugünkü programı dikkatle dinledim. Covid ve Covid'in etkilerini konuştunuz. Biz bu sene endekste de Covid'in etkilerini oldukça gördük markalar ve sektörler üzerinde.
Evet. Süper. Nasıl bir etkisi oldu?
Şimdi şöyle söyleyeyim Serhat Ayan, e, biliyorsunuz bu, bu sene onuncu kez yaptık İtibar Endeksini.
Evet, evet.
E, Türkiye çapında bir araştırma yapıyoruz her yıl İtibar Akademisi olarak. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin akademik denetiminde. Bu sene ikinci bir üniversite daha katıldı. Bursa Teknik Üniversitesi de akademik denetime katıldı. Yani iki üniversitenin kontrolünden geçen bir endeks çalışması yaptık.
Ne güzel.
yetmiş iki ilde yapıyoruz biz her yıl bu araştırmayı ve yaklaşık on iki ila on beş bin denek arasında kişiyle görüşülerek yapılıyor ve ortalama yüz elli bin dakikalık bir telefon görüşmesi sonucu çıkıyor.
Oo.
altmış beş farklı soru yöneltiyoruz deneklere. Bu altmış beş sorunun, sorunun sonucunda da elli sektördeki kurumların itibar dereceleri, itibar derece notları çıkıyor. Ve e, bu sene gördük ki geçen sene oranla Covid ciddi anlamda e, sektörlerde e, etki yapmış, e, kurumların algılanan değerleri üzerinde ciddi etkiler yapmış Covid.
Aha. Etki yapmış derken hem aşağı hem yukarı olabilir değil mi bu etkiler?
Bravo. Ee, şöyle söyleyeyim, e, kimi sektörlerde artık birinciler yerlerini kaybetmiş. Hatta birincilikten ikinciliğe değil, e, altıncılığa, <laughs> altıncılığa, yedinciliğe, sekizinciliğe düşenler birincilik.
Oo, o kadar yani.
Evet. E, geçmiş senelerde endekse dahil olamayan, yani radarına giremeyen şirketler e, ilk beşe girebilecek dereceler elde etmişler bu yıl.
Peki bizim programımızda şirket adı verebiliyoruz biz. Ben, sen zaten bunu biliyorsun, hani bunu hatırlatmaya gerek yok. Ee, nasıl şirketler düşüş yaşamışlar ya da nasıl şirketler yukarı çıkmışlar?
Evet.
Bunları biraz alabilir miyiz? Belki sebeplerini de bir şekilde görebilmiş oluruz böylece.
Şimdi şöyle, e, biz bunu akademik kurulumuzda e, ciddi anlamda analiz ettik. E, çok kıymetli hocalarımızdan oluşan bir akademik grubumuz var bu projeyi birlikte yaptığımız. Hemen iki tanesinin ismini zikredeyim.
Hı hı.
Bir tanesi Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Ali Hakan Büyüklü Profesör Doktor. E, diğeri de e, yine Bursa Teknik Üniversitesi'nden Doktor Ömer Bilen hocalarımızla beraber bunu e, ciddi anlamda mercek altına aldık bu sonuçları.
O, süper.
Ve gördük ki örneğin e, holdinglerde, e, inşaat sektöründe, perakendede, perakendenin hemen hemen bütün dallarında, beyaz, beyaz eşya sektöründe, erkek giyimde, e, bunun dışında e, teknoloji sektörlerinde, e, teknoloji hariç sektörlerin tamamında e, yüzde yirmi ila yüzde otuz puan kayıpları var şirketlerimizin.
Hı hı. Hadi ya. O, anladım.
Yani e, şöyle söyleyelim, e, biz şuraya
Peki yanlış yaptıkları şeyler yüzünden mi yoksa eşyanın tabiatı yüzünden mi bu?
birazcık da eşyanın tabiatı yüzünden ve e, bazı şeyleri de tabii ki yanlış yapmış olabilirler. Yani yanlış demeyelim, e, klasik e, iletişim, algı yönetimi, marka yönetimi ve itibar yönetimi Covid döneminde çok fazla etki yapmamış e, kamuoyuna.
Yani kendilerini adapte edememeleri yüzünden belki de.
Bravo, bravo.
Hani yanlış illa şart değil tabii.
Bravo, bravo. Ve şu da var, e, mesela teknoloji odaklı ya da kendisini teknolojiye evirmiş, yani o evrimini gerçekleştirmiş markalar ilerlemiş. E, onu görmüş olduk.
Anladım.
E,
Peki, yani teknoloji yani insanlar için yukarıya doğru bir kaldıraç gibi anlıyorum. Şirketler için daha doğrusu.
kesinlikle. E, şimdi erişilebilirlik, e, teknolojik olarak erişilebilirlik, dokunulabilirlik e, markalar açısından fark yarattıkları alana dönüşmüş durumda. E, dijital ortamda müşterisiyle ne kadar iletişimde olursa markalar, güçlü şekilde olursa, e, dijital ortamda kendilerini kuvvetlendirmişlerse e, kurumların e, itibar veya algılanan değerlerini çok daha yukarıya doğru taşındığını görüyoruz.
Hmm. Peki şu an mesela sizin bir şirketiniz olsaydı, daha doğrusu hani size danışmanlık için gelmiş olsa şirketler, onlara, e, şöyle bir, iki, üç diye ne önerirsiniz? Ne önerirdiniz diyeyim ya da?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, bu endeksten kurumlar nasıl faydalanıyordan yola çıkarak ben bu sorunuzu cevaplayayım.
Tabii.
Öncelikle rakipleriyle farklılaştıkları noktaların, yani noktaların ne olacağını tespit etmeleri gerekiyor.
Tabii, tabii, tabii.
Bu endeks sonuçlarına baktığımız zaman şunu görüyoruz.
Hı hı.
Artık kurumların sanal ya da dijital kimliklerinde olması gerektiği sonucu ortaya çıktı ki bunun üzerine de bir marka değeri, bir algılanan değer oluşturmaları gerekiyor. Bunun üzerine stratejiler geliştirmesini tavsiye ederiz, öneririz.
Ha, evet.
İkincisi artık eskiden marka odaklı bir algılanan değer oluşuyordu. Artık günümüzde fayda odaklı değerin öne çıktığını görüyoruz. Yani love mark artık tarih olmuş. Bunu görmüş oluyoruz bu endeks çalışmasından. Ee, bir markaya e, sonsuz tolerans dönemi bitmiş. Yani bir markaya sadakatte sonsuz tolerans devri bitmiş. Bunu görmüş olduk endeks çalışmasıyla ki dolayısıyla e, ürün ve hizmetlerinin hedef kitlesine sağlayacağı faydayı doğru anlatmaları gerektiğini görmüş oluyoruz.
Hı hı.
Üçüncüsü, e, şimdi önümüzdeki günlerde e, onun çalışmalarını sürdürüyoruz. E, biz endeksi genel e, Türkiye nüfus ortalamasına göre yapıyorduk. E, şimdi Z kuşağı ve diğer kuşaklarda e, değişik sonuçlar var, farklı sonuçlar var.
Evet.
Şimdi yeniden sahaya çıkmayı planlıyoruz. E, Z kuşağı dediğimiz kitlenin de artık ciddi anlamda Türkiye'deki markaların algılanan değerinde e, etkilerinin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla onların üzerine bir araştırma yapacağız şimdi. O çalışmanın hazırlıkları içindeyiz. Ee, geleceğin e, karar vericilerini etkileme noktasında e, kurumların kendilerini geliştirmeleri, hatta dönüşümlerini sağlamalarını tavsiye ederiz. Bu üç şeyi ben tavsiye ederim.
Anladım.
Ee,
Ya bu Z kuşağını sık sık aramızdaki özel sohbetlerimizde tartışma konusu da yapıyoruz.
evet,
Hani buna politikacılar da dikkat etmeli, ne bileyim işte cep telefoncular da dikkat etmeli, manavlar da dikkat etmeli. Bir farklı bakış açısı var orada değil mi bu çocuklarda?
kesinlikle var. Artık bu Z kuşağının e, özellikle e, daha üst yaş gruplarını da etkilediğini görüyoruz. Niye? Çünkü Covid'le beraber artık her şeyi internetten e, sipariş etme dönemi başladı.
Evet.
Ee, insanlar evde yedikleri yemeğinden tutun da kılık kıyafetine kadar, yani giysi e, ihtiyaçlarına kadar her şeyi, teknolojik e, ihtiyaçlarına kadar her şeyi e, dijital ortamda e, temin etme alışkanlığı edinmeye başladı. Ve bunu yaparken de üst yaş grupları kimden yardım alıyor? Genç kuşaktan yardım alıyor. Dolayısıyla onların yönlendiriciliği de çok önemli bir duruma gelmiş durumda. İşte biz e, akademik heyetimizde yaptığımız çalışmalarda şunu gördük. E, internetten müşterisine dokunan ürün ve hizmet satma konusunda ve onları pazarlama noktasında veya onun iletişimi noktasında güçlü olan firmaların endekste öne çıktığını gördük.
Hmm, anladım, anladım. Yani işte ya böyle çok şey geliyor insanlara. İşte eskiden on sekiz yaşındakiler vardı. Şimdi yeni on sekiz yaşındakiler gelecek gibi geliyorlar ama o kuşak değişimini, e, çok algılamış gözükmüyorlar. Çok fazla ciddiye alıyorlar gibi gözükmüyorlar. Özellikle politikacılarda bunu çok fazla görüyorum. E, bunun çok ciddi bedelleri olacak hissiyatı var bende ama, e, bilmiyorum ki şimdi onlara da sözüm geçmez sonuçta.
Kesinlikle ke, kesinlikle e, doğru bir yaklaşım Serhat Ayan sizin söylediğiniz şey. E, artık e, toplum farklı düşünüyor. Yani e, milattan önce milattan sonra diye bir kavram var ya e, bazı şeyleri tanımlarken.
Evet.
Covid öncesi ve Covid sonrası diye bir tanımlama dönemi geliyor.
Evet.
Eskiden değişimden söz ediliyordu. Şimdi artık dönüşümden söz etmemiz gerekecek. O dönem gelmiş durumda. Ve e, bu dönüşüm e, kurumlarda eski iş yapış alışkanlıklarının tamamen değişmesi gerektiği. Yani iş yapıştan kastım e, ürün, hizmet üretim süreçlerinden tutun da bunların pazarlanması, iletişimin yapılması ve bunlara duyulan e, gereksinimi oluşturma e, kısmında da ciddi anlamda artık kurumların dönüşmesi gerektiğini gösteriyor. Ve teknolojiye odaklı olmaları gerektiği gösteriyor, olduğunu gösteriyor.
Vallahi süper.
Sadece bu üretim sektörleri için söylemiyorum. Bakın hizmet sektörleri için de bu geçerli. Moda kavramı çok değişmiş durumda. Onu görmüş olduk bu endekste. Eskiden marka çok daha ön plandayken şu an gereksinim öne çıkmış durumda. Ee, burada özellikle e, internetten satış kanallarının e, itibarlarını diğer sektörlere kıyasla çok daha fazla arttırmış olması bunun en büyük göstergesi. E, ve e, köklü firmaların itibarının, bunu altını çizerek söylüyorum, e, köklü firmalardan kastım e, yirmi beş yılın üzerindeki firmalar söz ediyorum.
Tabii, tabii, tabii.
İtibarları ciddi anlamda aşağı doğru gidiyor. Genç markaların, daha yeni markaların itibarları ciddi anlamda yukarı doğru yükseliyor. Endekste biz bunu gördük.
Peki son, son olarak hakikaten bu sefer hakikaten son soru. <chuckles> Şunu merak ediyorum, onu sormak istiyorum gerçekten de. Ee, şimdi korona sonuçta hepimizi içeriye soktu.
Hı hı.
Biz dışarıya çıkmak istiyoruz. Evet, bazı durumlarda dışarıya çıkmamamız gerekiyor. Dikkat ederek çıkmamız gerekiyor ama bir şeyler bir şeyler. Ama insanlarda böyle bir haksızlık algısı görüyorum ben. Yani kendilerine haksızlık yapıldığını düşünmeye başladılar ve bunun tezahürleri oluyor. Özellikle sosyal medyada. Bunu ben görebiliyorum. Muhtemelen siz de görüyorsunuzdur. Şirketler, hatta politikacılar da görüyordur.
Evet.
Şimdi şirketlerin, e, itibarları açısından baktığımızda bu algıya bakış açısı onların itibarlarını aşağı çekmek ya da yukarı kaldırmak gibi bir etkisi olabilir mi?
Şimdi sosyal medya tabii ki hayatımızdaki önemli bir dinamik artık. Ee, önemli bir ne diyelim iletişim kanalı. Ama e, şu da var. Sosyal medyada e, kişiler e, orada e, fırtına estiren e, accountlar ya da e, hesapların çoğunun e, gerçek kişi olup olmadığı noktasında kuşkular olduğu için e, mevcut algılanan değerin oluşmasında ne kadar etki yapar bu tartışılır. E, günün sonunda kişiler e, kendi karar veriyor Serhat Ayan. Bu karar verme sürecinde e, Eğer e, doğruyu ifade ediyorsanız, ben senin için faydalıyım, ben senin için yararlıyım, ihtiyaç duydum benim diyorsa e, ve bunu algılatabiliyorsa e, başarılı oluyor.
Evet.
Ama bunu yapmıyorsa, e, bir taraftan da sosyal medyada e, ya da dijital ortamda negatif algı tesis eden bir yığın e, tabiri caizse kako, kakafoni varsa hakkında kurumlar ciddi anlamda hasar görüyor. Şey konusunda katılıyorum. Artık konvansiyonel hayat diyoruz. Eski şeyleri de bıraktık biliyorsunuz. Normal soluk aldığımız, kalbimizin attığı, gördüğümüz, duyduğumuz, dokunduğumuz hayattaki algı yönetimi ya da marka yönetimi ya da gündem yönetiminin benzerini doğru stratejiler kurgulayıp dijital ortamda ve sosyal medyada da artık kurumların yapması gerekiyor. Orası ya boş ver orayı deneyecek alan olmaktan çıkmış. E, artık e, daha e, hedef odaklı, daha fayda odaklı, daha e, yarar odaklı bir şekilde kurumların kendi markalarını e, ifade etmesi gerekiyor. E, bu seneki endeksi e, kurumlardan ciddi ilgi görmeye başladık. Niye? Çünkü önceki yıllara oranla bu dönüşüm süreci e, kurumlar açısından da önemli ve onlar farkında. Ve bu sene e, o yüzden endeks raporuna ilgi geçtiğimiz yıllara oranla çok daha büyük. E, ben kurumlara da tavsiye ederim bu e, raporu ciddi anlamda incelesinler. Hatta kimi kurumlar özel olarak da kendileri için de analizler istemeye başladılar bizden. Onları da ayrıca o hizmeti de sunmaya başladık. E,
Valla bilinmedik dönemlerden geçiyoruz. Bu bilinmedik dönemlerde böyle datalar çok önemli. Yani herkesin elinde böyle saatlerce, onlarca, yüzlerce saatlik telefon konuşması yoksa bence yapılmışının peşine düşmeleri lazım. Yani sizin rapor diye söylemiyorum.
gelecek, gelecek çok flu, yani gelecek çok flu kurum ve markalar açısından. En azından o netliği sağlayacak e, data setleri ve e, analizler bu işte endeks raporunda mevcut. O yüzden de e, kurumların bu raporları çok iyi okumasını ben tavsiye ediyorum. Çünkü eskiden beş yıllık, on yıllık, yirmi yıllık planlar yapılıyordu Serhat Ayan. Şimdi artık üç aylık, altı aylık planlara dönülmeye başlandı biliyorsun.
Hı hı. Mecburen, mecburen.
E, dolayısıyla o planları bile sağlıklı ve doğru yapabilmek için bu tür e, veri setlerine çok ihtiyaçları var şirketlerin. Ama şunu görüyoruz,
Peki politikaya yansımasını görebiliyor musunuz bunun? Yani bu itibarın hani...
açıklam açıklamıyoruz ama görüyoruz Serhat Ayan. Ee, şu an Türkiye'deki e, algılanan e, durumdan hiçbir farkı yok. Onu söyleyebilirim.
Anladım. Anladım.
Ee, siyasi partilerin hemen hemen pek çoğunda e, ciddi anlamda e, şey var. E, algılanan değerleri ve itibarları erozyona uğramış durumda.
Yani işte evet, bunun için de da mutlaka araştırmalar, şeyler yapıyorlardır ama atılması gereken adımlardan biraz imtina ediyorlar gibi geliyor bana ama bunun ceremesini onlar çekecek, ben değil. O yüzden de çok da umursamıyorum <laughs> yani açıkça söylemek gerekirse.
Dönüşüm, dönüşümü başaramayan, dönüşümden kastım toplumun mevcut kamuoyunun taleplerin doğrultusunda dönüşümünü baş, başaramayan hiçbir kurum, ister bir perakendeci olsun, ister e, bir medya kuruluşu olsun, ister bir siyasi parti olsun, e, endeks işaret ediyor ki gelecekte var olma şansları yok.
Vallahi işte evet, bunu umarım herkes duyar. Evet, İtibar Akademisi Başkanı Ertan Acar, çok teşekkür ediyorum bu güzel, değerli ve dolu dolu veriye dayalı bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bütün izleyicilerimize de iyi günler, dinleyicilerimize de iyi günler diliyorum. Sağ olun.
Saygılar sunuyorum. Evet, böylece bir programın, haftanın kapanışının da sonuna geldik. Birazcık vaktimizden sarktık. Çok sağ olsun yönetim takımının bu konuda bize tanıdığı, e, güzel şey için, e, hoşgörü için. E, hepinizin de hoşgörüsüne sığınıyorum efendim. Evet, ben Serhat Ayan. Bana her daim Serhat Ayan ismiyle ulaşabilirsiniz. Tüm sosyal medya varlıkları üzerinden, e, sizlere teknolojinin konuşulmayanlarını, biraz gölgede kalmış taraflarını ama daha çok konuşulması gereken taraflarını anlatmaya devam edeceğiz efendim. Bundan hiç imtina etmeyeceğiz. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Eve ciddi kapanmalar diliyorum. Havada inadımıza açık açık. Neyse, güzel bir şarkıyla size veda edelim. Hoşça kalın efendim. Pazartesi günü görüşmek üzere.